Selam futbol severler. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü futbol videomuzda sizlerle Trabzon'da yaşanan olaylı derbi ve olaylı derbiden sonra Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un açıklamaları üzerine olacak. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Öncelikle Trabzonspor Fenerbahçe maçının öneminden bahsedelim. Gerçekten çok önemli bir maçtı. Belki de şampiyonluk düğümünün çözüleceği maç olarak görülüyordu. Fenerbahçe kazanırsa şampiyonluk kaldığı yerden devam edecek. Eğer Trabzon kazanırsa da Galatasaray'ın belki de şampiyonluğu garantileşmiş gibi bir şey olacak. Yani kesin net garanti olmasa da garantileşmiş gibi bir şey olacaktı. O açıdan çok önemli bir maçtı. Fenerbahçe ile Trabzonspor'un arasındaki zaten husumeti yıllardır hepimiz biliyoruz. Bu 2018'deki kupa davasından bu yana gelen ağır bir Fenerbahçe ile Trabzon arasında bir sıkıntı var. Yani bunu Fenerbahçeliler de Trabzonluları sevmez, Trabzonlular da Fenerbahçelileri sevmez ama Trabzonlular Fenerbahçelilerden acayip nefret eder. Yani sanki kanlı bir kanlısıymış gibi görürler. Ve bu maçtan önce Galatasaray'ın da Kasımpaşa'yla oynadığı maç vardı. Ve Galatasaray'da Kasımpaşa'yı o maçta yenmesi Fenerleri biraz daha sinir etti. Çünkü Fenerler şunu söylüyordu. Hakem Kasımpaşa'yı doğradı, maçı Galatasaray'a verdi. Bunun da bir sıkıntısını yaşadı Fenerbahçe. Çünkü Galatasaray liderliğini sürdürdü. En azından Kasımpaşa'da bu sene çok iyi bir gidişat sergiliyor. Kasımpaşa'nın da dördüncü olma şansı var. Dördüncülük için, yani Avrupa Kupaları için mücadele veriyor. O yüzden hani Kasımpaşa Galatasaray'ı yener diye beklerlerken Kasımpaşa'nın Galatasaray'ı yenememesi, Galatasaray'ın Kasımpaşa'yı yenmesinden sonra Fenerbahçeler biraz da ister istemez strese girdiler. Trabzon'da oynayacaklar. Trabzon taraftarının ne kadar çılgın, ne kadar deli olduğunu da biliyorlar. Zaten bunu maç içerisinde gördük. Maç öncesi, yani bu maçtan önce zaten Ali Koç'un yaptığı açıklamalar vardı. Ali Koç zaten kendine bir kılıf arıyordu. Aradığı kılıfları da yavaş yavaş bulmaya başladı. Ali Koç takımının şampiyon olacağını yani inanmıyor. Hani biz ne kadar şampiyon olacağız dese de inanmıyor. Eğer Ali Koç takımının şampiyonuna inanıyorsa Galatasaray'la ilgili yaptığı açıklamaları yapmaz. Trabzonspor maçından sonra takımı çekeceğim demezdi. Ne yaşanırsa yaşansın şunu demesini ben beklerdim. Ne olursa olsun, ne olaylar yaşansın, bize karşı ne önlemler alınırsa alınsın, bize karşı neler yapılırsa yapılsın, bizim şampiyon olmamız ne kadar çok isteniyorsa istersen, biz bize oynanan oyunlara rağmen, bize oynanan oyunlara karşı şampiyon olacağız demesini beklerdim. Çıkacağız aslanlar gibi takır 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 maçlarımızı oynayacağız, kazanacağız ve şampiyon olacağız demesini beklerdim.
Tabii ki Trabzon'da yaşananlar doğru olaylar mı? Hayır. Olması gerekiyor muydu? Hayır. Trabzon'un neden bu kadar hınca hınç dolduğunu ve sahaya girdi, bu hareketleri yaptığını da anlayabilmiş değilim. Hani bir olta atıyor Fenerbahçeler, işte şöyle olta atıyor, oltayı çekiyor. Yani sanki olta attık balı denize işte ya da ne işte biz oltamızı attık. Oltaya hamsi takıldı, hamsiyi aldık ağladık dercesine. Bu hareket yapıldıktan sonra çılgın taraftar, Trabzon taraftarı da gaza geliyor ve sahaya atlıyor. Evet, resmen gaza geldiler. Sen Galatasaray maçında 5-0 yenildikten sonra hiçbir şey yokmuş gibi, sanki maçı kazanmış gibi delice sevinçler yaşadın. 5-0'dan sonra niye bunları yapmadın? Fenerbahçe seni bir sayı farkla yendi. 3-2 yendi. Ama Galatasaray sana 5 attıktan sonra niye bunları yapmadın diye soruyoruz Trabzonlulara. Yani bunu sorsak da Trabzonspor'dan bir cevap alamayacaksınız. Şimdi bu kadar önemli bir maçta yani Fenerbahçe'nin bu maçta iyi oynaması Trabzon taraftarını çileden çıkarttı. Yani Trabzonspor şunu düşündü. Biz kendi evimizde oynuyoruz. Fenerbahçe'yi eze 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 yeneceğiz. Fenerbahçe top oynatmayacağız. Fenerbahçe topu göstermeyeceğiz diye bekliyordum. Ama bekledikleri gibi olmayınca da taraftarlar delirdi, çılgına döndü. Küfürler ettiler, hakaretler ettiler, sahaya yabancı maddeler attılar, şişe attılar ve bir şişede Fenerbahçe kalecisi Livakovic'e denk geldi ve çenesi açıldı. Oraya bant yapıştırıldı ve Livakovic onu istemedi ama çenesinde bir kanama oldu. Yani Fener her korner kullandığında sahaya yabancı maddeler attılar. Yani taraftarlar elinden geldiğince ne bulduysa sahaya atmaya başladılar. Çünkü Trabzonspor'un beklediği gibi maç olmadı. Yani ya da maç Trabzonspor'un beklediği gibi başlamadı. Kin, nefret bu maçta bütün Trabzonspor taraftarı kin ve nefretini döktü. Yani bütün taraftar demeyelim ama çoğunluğu kinini, nefretini bu maçta döktüler. Yani yapılanlar doğru mu? Hayır. Trabzonspor taraftarların yaptıkları da belki doğru değil. Fenerbahçeli futbolcuların yaptıkları da doğru değil. Hakem için Fenerbahçeliler ne diyordu? Hakem Halil Umut Meler maça gelmesinin tesadüf olmadığını söyleyen Fenerbahçeliler de vardı. Neden? Halil Umut Meler maça tesadüfen gelmedi. Çünkü Halil Umut Meler Okan Buruk'un yakın arkadaşı, bakın arkadaşı da demiyoruz, yakın arkadaşı diyorlar. Hani Halil Umut Meler Okan Buruk'un yakın arkadaşı. Okan Buruk'un yakın arkadaşı olduğu için de arkadaşlar maçı Fenerbahçe'ye vermeyecek, Trabzon'a verecek ve Galatasaray şampiyonluğu getirecek deniyor. Dedikleri gibi olmadı. Buradan şu sonuç çıkıyor. Demek ki Halil Umut Meler Okan Buruk'un arkadaşı olsa bile çok yakın arkadaşı değilmiş. Bu işin içindeki siyasi boyuta bağlayanlar var.
Yani ben siyasi boyuta bağlamalarını anlamış değilim. Yani hükümete bağlamalarını anlamıyorum. Hani siyasi boyut belki olabilir ama hükümete bağlamaları çok saçma değil mi arkadaşlar? Hükümetin kendisi Fenerbahçeli. Hani Fenerliler de diyor ya, Fenerbahçeli hükümetin kendisi. Eğer hükümet bu olayların içine girmiş olsa, futbol, siyaset futbola yansımış olsa, futbol siyaset bir arada gidiyor olsa, hükümet bu olayların içine giriyor olsa, Fener şampiyon olması lazım. Cumhurbaşkanımız Fenerbahçeli. Cumhurbaşkanımız Kasımpaşa'da doğmuş büyümüş birisi. Neden Kasımpaşa şampiyonluk mücadelesi hiç veremiyor? Neden Fenerbahçe şampiyon olamıyor? Demek ki futbolun içerisinde siyaset girmemiş veya hükümetin etkisi yok. Ali Koç önce Galatasaraylılara gaza getirdi. Galatasaray hakkında konuştuk. Yani Galatasaray hakkında çok farklı konuşmalar yaptı. Türkiye'nin beka sorunudur dedi Galatasaray için. Daha sonra Galatasaraylılar da ülke futbolunun beka sorunu olarak Fenerbahçelileri gördü. Yani ikisi de birbirlerini görmüş oldu. Fenerler Galatasaray beka sorunudur dedi. Galatasaraylılar ise Fenerbahçe beka sorunudur dedi. Maça baktığımızda Trabzon'da ben hani öyle çok da kötü oynamadığını söyleyebilirim. Ara ara tehlikeli ataklar geçirdi, etkili olmaya başladılar. Yani hakem maça bazı pozisyonlarda da etki yapmış olabilir ama Fenerbahçe'nin yani iyi oynadığını söyleyeyim ve maçı kazandı, hak ettiği için kazandığını da söyleyebilirim. Yani Fenerbahçeli değilim. Buradan hani bu algı çıkmasın. Trabzon yenseydi de Trabzon'u tebrik eden videoyu yapardım, emin olun. Yani çünkü benim Fener'in yenmesi de bir avantajım yok. Bir şey bana sağlanmıyor. Trabzon'un yenilmesi de bana bir şey sağlamıyor. Yani Fenerbahçeliler şunu diyor. Taraftarlar sahaya girip bize saldırdığında biz nefsi müdafaa olarak kendimizi korumak amaçlı bunu yaptık diyor. Ama Galatasaraylılar da şunu söylüyor. Tahrik olduğu için yaptı. Evet, Trabzonlar tahriye geldiler. Evet, Fenerbahçeliler bazı Trabzonspor taraftarını tahrik edecek hareketlerde, hal tavırlarda bulundular. Maç içerisinde de bunlar oldu. Bunların görüntüleri de var. Maç sonrasında da oldu. Fenerbahçe'nin galibiyeti stat içinde kutlaması normal. Anormal bir şey değil. Fenerbahçe galibiyeti stat içerisinde kutladı. Bunda ne var? Bunu ben anlamış değilim. Yani maç bitti, hadi gidelim dışarıda kutlayalım ya da soyunma odasında kutlayalım mı diyecekti. Hayır. Galatasaray Trabzon'u yener. Galatasaray da stat içinde kutlayabilir. Galatasaray Fenerbahçe karşısında şampiyon olduğunda bile hani bayrak dikme olayını hatırlıyorsunuz. Orada da stad içine gidip yani stad içinde kutladı. Hani hadi tamam bitti gidelim soyunma odasında kutlayalım galibiyetimizi demediler. Yani Trabzon'un şampiyonlukla alakası yok. Trabzon'un bu maç kupa maçı değil. Yense kupa almayacak. Bu maçı yense Trabzonspor için önemli bir galibiyet olmayacak. Yani Beşiktaş'ın da bu hafta yenildiğini varsayarsak, Beşiktaş da bu hafta yenildi. Trabzonspor neden yani bu kadar kinlenmiş gibi, hani bu kadar hırslanmış gibi sahaya girdi? Bunu da anlamak zor. Bunu da anlayamıyoruz. Yani Türk futbolunda hani Fenerbahçeliler şunu beklediler. Sahaya yabancı maddeler atılmasının yanında meşaleler de atıldıktan sonra oyunun durmasını, maçın ertelenmesini, başka bir tarihte bu maçın tekrar oynanmasını beklediler. Şimdi ligin iptal edilmesi gündeme geldi. Lig ertelenebilir, lig iptal olabilir. Bu konuşulmaya başladı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç 2 Nisan'ı bekliyor. Bakalım 2 Nisan'da ne tür konuşmalar yapacak ve bu 2 Nisan'da ne gibi konuşmalar çıkacak, ne karar çıkacak? Bunu da merakla bekliyoruz. Bir futbol sever olarak bekliyoruz. Ali Koç takımı ligden çekecek mi? Ben çekeceğini düşünmüyorum. Buna da bir kılıf, bir bahane uyduracak ve ligden çekmeyecektir diye düşünüyorum. Çekmesini de doğru bulmuyorum. Ben kendimce doğru bulmuyorum. Korkun yoksa bir şeyden, takımına güveniyorsan, takımının arkasındaysan çık maçlara, çatır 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 oyna. Son maça kadar getir. Zaten son maçta alacağın galibiyet senin şampiyon olmanı sağlayacak. Süper Kupayı yenip ekstra ikinci kupayı alma şansın var. Konferans Ligi'nde yolun dolu dizgin iyi kötü bir şekilde yani dolu dizgin devam ediyorsun. Konferans Ligi'nde de fire vermediğin sürece, kayıplar vermediğin sürece Konferans Ligi'nde de kupayı alma. Yani 14'te 14 yapıp senin 3 kupayla sezonu kapatma şansın var. Hem lig, hem Süper Kupa, hem de Konferans Ligi. Yani Ali Koç kendine bahane arıyordu. Ağlamaya başladı. Zaten her sene aynı senaryo Fenerbahçe açısından. İyi başlangıç, iyi gidişat, daha sonra liderliği kaybetme, düşüş ve ağlama. Ağlamayla birlikte lig bitiyor zaten. Ali Koç eğer lig bittiğinde şunu diyecek. Bizim hakkımız yenildi. Herkes bize karşı, herkes bize karşı tavır almış durumda. Yani Trabzon maçı da yaşanan olaylardan sonra sen ligi ertelemiyorsan, sen ligi kapatmıyorsan ya da maçı erteleyip maçı başka bir tarihe almıyorsan biz bu ligde oynamayı görmüyoruz. Şerefli bir liginiz yok, adaletli bir liginiz yok ve biz bu şerefli ve adaletli olmayan ligde oynayamayız deyip ligi bitirmek istiyorlar. Ligden çekilmek istiyorlar. Bakalım çekilecekler mi? Çekilme kararı çıkacak mı? Bilmiyorum. Belki çekilirler. Belki de biz as takımımızla bundan sonra ligi protesto ediyoruz. As takımımızla değil, genç oyuncularımızla maçlara çıkacağız, oynayacağız da diyebilirler. Bu da bir alternatif çözüm olabilir Fenerbahçe açısından ama ligi birçok taraftar ligi çekelim diyor. Kimi Fener taraftarların kimi Azerbaycan'a gidelim, Azerbaycan Ligi'nde oynayalım diyor. Kimi ikinci lige biz gidersek ikinci lig Şampiyonlar Ligi'ne döner diyor.
Kimi biz kendi ligimizi kuralım diyor. Kimi Avrupa'da bir lig kuralım diyor. Farklı farklı taraftarların da kendi içerisinde çözümleri ve düşünceleri var. Bana göre en mantıklısı Ali Koç'un takımı çekmemesi. Bize oynanan oyunlara rağmen ben takımımı ligden çekmiyorum. Takımım ligde kalıyor. Ben takımımı ligde oynatacağım. Bununla her şeye rağmen takır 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 takımı oynayacak. Size inat, biz de şampiyon olacağız demesini beklerdim. Diyemedi. Çünkü Ali Koç takımına güvenmiyor, inanmıyor. Galatasaraylılar takımına güvendikleri ve inandıkları için de her konuşmalarında, her söyleminde biz şampiyonuz, şampiyonuz, şampiyonuz diyebiliyor. Ali Koç bırakın şampiyon olmayı, şampi diyemiyor. Çünkü takımına güvenmiyor. Ağlamaya başladı. Ağlama Ali Koç. Ağlanacak burada ne var? Daha henüz lig bitmemiş. Yani lig bitmemişken sen şimdiden ağlamaya başladın. Daha önünde oynanacak birçok maç var. Onları kazandığın takdirde, yani önündeki bütün lig maçlarını kazandığın takdirde şampiyonsun. Yani ilginç. Yani Trabzonspor bakalım ne kadar ceza alacak. Fenerbahçe kendinin nefsi müdafaa ettiğini söyleyen Fenerbahçeliler bakalım ne kadar ceza alacak. Bunları da göreceğiz. Galatasaraylılar Trabzonsporların tarihe uğradığı için ceza almaması gerektiğini söylüyor. Fenerbahçeliler ise nefsi müdafaa yaptıklarını söyledikleri için onlar da kendilerine ceza almaması gerektiğini bekliyor. Yani Beşiktaş için bir şey söyleyeyim. Videomuzu da daha da uzatmayalım. Bitirelim artık. Beşiktaş da Antalyaspor maçını oynadı bu hafta. Yenilirken son dakikalarda kazandığı Mert Günok'un yakalattığı bir penaltıyla bir penaltı kazandı. Rashica topa vuramadı. İki kere topa vurmuş oldu ve penaltı gol olmasına rağmen geçerli olmadı. Sizce Trabzon Fener maçında sahaya giren taraftarlar girmek de haklı mıydı? Fenerbahçeli futbolcuların yaptıkları haklı bir davranış mıydı? Trabzonspor Fenerbahçe bittikten sonra Galatasaraylıların da Trabzonspor'un hakkını savunur yönde yaptığı yorumlar sizce ne kadar doğru? Görüş ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Yani çok çetrefilli bir haftayı geçirdik. Galatasaray'ın Kasımpaşa'yı yenmesi ve burada hakemin Kasımpaşa'yı doğradığını söyleyen birçok taraftarın olması. Beşiktaş maçına gidiyoruz. Son dakikalarda bir penaltı yakalıyor. Saçma sapan bir şekilde o penaltı kaçıyor. Fenerbahçe Trabzon maçına çıkıyor. Olaylar yaşanıyor. Fenerbahçe bu olaylı derbi maçından sonra kazanıyor. Bazı takımlar işte Ankara Gücü, Ankara Gücü, Adana Demirspor, Eyüpspor, Kayserispor, Konyaspor transfer yapma yasağı aldılar. Artık belli bir süre transfer yapamayacaklar. Parası olsa bile elinde maddi durum, yani parasal yönden iyi olsalar bile transfer yapamayacaklar. Bakalım onlar için ne olacak? Transfer yapamayan takımlar kendilerini nasıl lige adapte edebilecek? Bunları da göreceğiz arkadaşlar. Ve bu hafta lig maçı yok. Milli maçlar var. Bakalım milli takımımız bu milli maçlarda da neler yapacak? Yani genel anlamıyla Bunları söylemek istiyorum bu hafta yaşanan olaylar hakkında. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un yaptığı açıklamaların hepsi ağlamaya başladı Fenerbahçe. Şampiyon olamazsak diyecek işte bu şu işte şu şöyle oldu böyle oldu, şu sebepten bu sebepten dolayı işte şöyle oldu böyle oldu. Bakın ben size bunları açıklamasını yapmıştım. Bu sebeplerden dolayı bizi şampiyon yapmadılar diyecek. Galatasaraylılar ise ağlama Fener diyor ve haklılar. Ben de diyorum ağlama Fener. Galatasaraylılar Trabzon'u savunuyor. Yani Trabzon'u savunmak size kalmadı diyorum. Trabzonluların, futbolcuların maçtan sonra onlar da biraz müdahale ettiler. Ama taraftarların sahaya inmesi doğru değildi. Fenerbahçe'nin futbolcusu Mert Hakan'a Trabzonspor antrenörü Abdullah Avcı'nın yumruk attığı arkadan söyleniliyor. Dönüp Mert Hakan'ın da Abdullah Avcı'ya yumruk attığı söyleniliyor. Yani de çok böyle karışık bir haftayı bitirmiş olduk. Benim bu konuyla ilgili görüşlerim bunlar. Sizler bu görüşüme katılıyorsanız like atın. Katılmıyorsanız dislike atarsanız ve bu olaylarla ilgili gerçek düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz.
On and on we'll go.